Merhaba, ben Doğan Göl. Gelemen Gar Şefliği'nde istasyon şefi olarak görev yapmaktayım. Gelemen Gar Şefliği 11 yoldan oluşmaktadır. Ayrıca 4 tane yükleme boşaltma rampamız bulunmaktadır. Gelemen Gar Sahası Yeşilyurt Limanı'na bitişik bir gar sahasıdır. Yeşilyurt Limanı'na gelen yükler tırlar aracılığıyla istasyonumuzdaki yükleme boşaltma rampalarına getirilmektedir. Burada yüklemesi yapılan yüklerin Türkiye'nin her tarafına taşımacılığı yapılmaktadır. Rusya'dan ve Ukrayna'dan gelen yükler demiryolu aracılığı ile Karadeniz'den Akdeniz'e taşınmaktadır. Hattımız sinyalli bir sistemde çalışmakta. Bu sistem hatayı sıfıra indiriyor. Çünkü bizim önceliğimiz emniyet ve güvenlik. Gelemen'de yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demiryolculardan herkese günaydın.